Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, 24 Temmuz saat 22.12'de Aslan Burcu'nun 2 derecesinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni aylar yeni başlangıçlardan bahsediyor ama Merkür'ün retro olduğunu sizlere de hatırlatmak isterim. İkinci evimiz bizim maddi kaynaklarımız, aslında yeteneklerimizin olduğu alan. Buradaki bir yeni ay bize belki de kendi yeteneklerimizi kullanarak daha önceden de aklımıza gelip ama cesaret edemediğimiz, bununla alakalı güzel bir kazanç sağlayabileceğimizi söylüyor. Maaşımıza zam olabilir, terfi olabilir bu arada. Çünkü Satürn'den de destek alıyorsunuz. Belki de aile üyelerinizden beklediğiniz bir destek vardı maddi anlamda. Bunu da alabilirsiniz bu süreçte. Yatırımlarınızdan da daha çok eskiden yaptığınız, daha güvenli bulduğunuz yerlerden devam etmenizi tavsiye ederim. Ama her halükarda parayı çok konuşacağınız bir dönem olacak. Nasıl alırım, nasıl yaparım, nereye yatırmalıyım, kazancımı nasıl arttırabilirim diye yeni yollar bulacağınız bir dönem olacak bu efendim. Güzel bir süreç diliyorum.